Yerimiz.
Şimdi ekran karşısında insanlar hep şunu merak ediyor. İstanbul'a yakın olsun, Ankara'ya yakın olsun. Bulunduğumuz Karasu aslında ulaşımı çok kolay bir yer değil mi?
Evet, bugünkü normal güncel hatlarla gelindiğinde 1,5 saatte çok rahat da İstanbul'dan buraya gelinebiliyor. Şimdi devam eden Kuzey Karadeniz sahil yolu var, bitmek üzere. 3. Boğaz Köprüsü'nden gelen otoban bağlantımızla beraber 1 saatte ve 1 saatten daha da kısa bir zamana geldiğinde zaten biz İstanbul gibi olacağız artık burası da.
Ne gibi seçenekler sunuyorsunuz burada Karasu'da yer sahibi olmak isteyenlere?
Bizim Karasu'da yer sahibi olmasının en büyük avantajlarından birisi tamamen yaşam alanı oluşturuyoruz. Yaşam alanları derken geldiğinde sitesinde güvenliğinden, kafeteryasından, restorantına, spor alanlarına kadar her şey olan çok rahatlıkla burada yılın 12 ayı da yaşayabileceği doğalgazıyla, binasındaki yalıtımıyla, her şeyle konforu çok daha ucuza, İstanbul'a çok yakın ama ona rağmen çok çok daha ucuza yaşayabileceği bir alanlar oluşturmaya çalışıyoruz.
Ben size şunu soracağım. Filiz Fidanoğlu ailesi olarak çok sayıda konut yapıyorsunuz. Geçen sene ya da geçen sene kısa bir dönem, 3 sene önce ben buradan bir ev almış olsaydım Karasu'dan. 3 senenin sonunda oturdum mu kar kalırdı, evimin değeri ya da arsamın değeri artar mıydı?
Ya kesinlikle büyük karınız vardı. 3 sene öncekiyle bu sene arasında %150'den fazla bir marj oluştu artık. Bundan sonra da Karasu'da bugün yatırım için de çok geç kalınmış sayılmaz. Bir sene sonra, 2 sene sonra da emin olun çok daha zor ve fiyatları daha yüksek hale ulaşması daha zor hale gelmeden bence yatırım için her zaman fırsatlar var hala Karasu'da.
Şimdi peki yine az önce bizim gezdiğimiz 1+1 bir de 2+1'leri biz ekrana getirdik. Yüzme havuzu dediğiniz gibi spor salonu, diğer konsept bahsettiğiniz yaşam alanında olacak her şey var. Nasıl fiyat aralığı?
Ya şöyle söyleyeyim, bizim fiyat aralığı arsa alacakları sitenin konumuna göre değişmekte ama şöyle söyleyeyim, 110 bin liralardan 300 bin liraya kadar, 350 bin liraya kadar fiyat aralığı var. Ama bunun yeri ve konumu çok önemli. Binanın, sitenin yeri, arsa, denize yakınlığı, uzaklığı da çok önemli. Alternatif de çok o anlamda.
Cennet köşelerde artık yavaş yavaş günün sonuna da geliyoruz ama hani Karasu gerçekten hafif böyle soğuk rüzgar esse de bence gelip görülmesi gereken, o sahilde bir şöminenin başında ya da bir sobanın başında hava soğuksa çay içilmesi, kahve içilmesi, ıhlamur içilmesi gereken bir yer. Yazın güzelliklerini zaten görüntülerden anlamışsınızdır. Plajıyla her şey çok güzel. Programın akışı sırasında söylemiştim Karasu'daki konaklama seçenekleri diye. Yeniden merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederiz.
Görüşmeyeli bayağı uzun zaman oldu.
Bayağı uzun oldu, evet. <laughs>
Biz de arada iki Karadenizli olarak Karadeniz sohbeti yaptık. Şöyle bakıyoruz. Şimdi insanların aklına hep şu geliyor. Birçok böyle yerde sezon bitince oteller kapanıyor deniliyor. Otel açık mı?
Bizde yılın 12 ayı otelimiz açıktır.
Peki konumunuz nedir?
Ya bizim konumuz Karadeniz sahilinde. Gene Kuzey Karadeniz sahil yolu üstüne de cephe olacağımız hem denize hem de o Karadeniz sahil yoluna yakınız ve Adapazarı'na, İstanbul, Adapazarı'na yarım saat, İstanbul'a da 1,5 saat mesafedeyiz.
Şimdi şu anda ben arkamda aqua parkı görüyorum, büyük yüzme havuzunu görüyorum, çocuk yüzme havuzunu görüyorum ama şunu merak ediyorum. Denizde serinlemek istersem ne kadar bir mesafedeyim?
Denizde serinlemenin 100 metreden daha kısa bir mesafede. Hemen ön tarafımız deniz zaten.
Sezon açıldığı zaman otelin kendi yeri var mı? Şezlongu ya da şemsiyesi.
Deniz tarafında tabii kendi yaptığımız oradaki beach'imiz var. Orada tatil yapabilirler, dinlenebilirler ama o iki tarafı da kullanmakta bir problem yoktur.
Peki şöyle bakıyorum, sadece otel değil devre mülk sistemiyle de galiba çalışıyorsunuz. Biraz da bilgileri alayım sizden.
Devre mülk sistemi başlangıçta devre mülk odaklı düşüncemiz. O da bu tarafı 1+1 apartlar olarak devre mülk tarzında yaptık. Ama şimdi sadece devre mülk eskidenki müşterilerimiz devam etmektedir. Şu anki müşterilerimiz sadece turizm odaklı gelip kalıp otel.
Otel konseptinde.
Evet, otel konsepti.
Peki bir şey soracağım. Şimdi 1+1'leri de boşluk olduğu zaman otel hizmeti olarak verebiliyor musunuz?
Tabii ki onları da verebiliyoruz 1+1'lerde.
Normal peki kaç odalı?
106 odamız var toplamda. Bunun 26 tanesi 1+1, geri kalanı 29'u deluxe olmak üzere kalanlar normal odalarda.
Kalanı da.
Ortalama 250 kişi konaklayabiliyor tek seferde.
Mesela gelmişken ben burada nişanımı yapayım, oğlumun sünnetini yapayım, oluyor mu?
Tabii tabii ona da yerimiz var. Toplantı salonumuz da var, düğün salonumuz da var aynı zamanda.
Şu anda sezon itibariyle otel fiyatları ne kadar? Şu sezon.
Şu anda 150 TL odamız.
Yani iki kişi mi, kişi başı mı?
Yok ki oda başı, oda kişi ya iki kişi diyeyim.
150 lira veriyoruz, iki kişi kahvaltı.
150 TL kahvaltı da var. Yazın da 300 TL.
Yazın buralara yolumuz düşerse şu Karadeniz'in kenarında bir mangal yakıp o güzellikleri öyle anlatalım. Mangal benden.
Olur tabii ki.
Benden.
<laughs> Yok, eyvallah, teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ ol.